Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Kaya. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Inzva'ya 2018 yılından beri kamplarda problem setter olarak, eğitmen olarak ya da katılımcı olarak derslere katılmaya devam ediyorum. Bugün sizlere Fibonacci'nin çözümünü yapacağız. Fibonacci'yi daha önce Ahmet Melek'in videosunda görmüş olmanız lazım. Recursive ile çözmüştü. Şimdi bu videoda Dynamic Programming kullanarak çözeceğiz bu problemi. Öncelikle şu şekilde başlayayım. Dynamic Programming nedir? Dynamic Programming bir tane diyelim ki bir probleminiz var. O problemi daha küçük problemlere bölüp ana büyük probleminizi çözmenize yarayan tekniktir. Shortest path gibi, minimum spanning tree gibi aslında genel bir algoritması yoktur. Her problem için kendine ayrı bir çözüm oluşur. Bugün de Fibonacci sorusuna dinamik programlama tekniği kullanarak yaklaşacağız. Fibonacci aslında doğası gereği bize formülü veriyor zaten. Şu şekilde göstereyim. İlk öncelikle base case'lerimiz oluyor. Fibonacci 1 eşittir 1. Fibonacci 2 eşittir 1. Ondan sonra Fibonacci n eşittir fn eksi 1 artı fn eksi 2 olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bu soruda Fibonacci'de problemimiz nedir? Fn'i hesaplamak. Fn bize aradığımız cevap. Şimdi bu bizim ana problemimiz. Bu ana problemimi daha küçük case'lere böleceğim ve ana problemimi sub problemlere bölüp sub problemleri çözmeye çalışacağım. Dediğim gibi aslında Fibonacci doğası gereği zaten bize bu formülü vermiş ama ileriki sorularda yine aynı tekniği kullanarak yapacağız. Burada Fibonacci'yi nasıl hesaplamamız gerekiyor? Bunu soruyorum. Daha küçük problemleri kullanarak onu şu şekilde hesaplayabiliyoruz. Fn aslında fn-1 ile fn-2'nin toplamı. Bu şekilde fn'i gördüğünüz gibi daha küçük problemlere bölmüş olduk. Fn-1'e baktığımızda fn-1'de fn-2 artı fn-3'ün toplamından. Bu şekilde gidiyor. Ta ki f1 ve f2'ye kadar. F1 ve f2'de base case'lerimizde onların cevaplarını zaten biliyoruz. Bu şekilde fn'i hesaplayabiliyoruz. Tamam. Siz zaten bu mantığın aslında aynısını recursion'da görmüşsünüz. Hemen kısaca koda bakalım.
Buradaki recursive'de top-down Fibonacci olarak işleyeceğiz. Top-down ve bottom-up'ın ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Bir tane top-down Fibonacci fonksiyonunu çağırıyorum. Eğer n 2'den küçük eşitse, ilk öncelikle şunları kapatacağım. Bu visited kısımlarını boş verelim. N 2'den küçük eşitse cevabımız 1. Çünkü Fibonacci 1 ve Fibonacci 2 ikinci elemanı 1 diye tamamladık. Onun dışında Fibonacci n-1 ile Fibonacci n-2'nin toplamını hesaplıyorum ve bunu dönüyorum. Şimdi normalde bu şekilde kodlama yapsaydık recursion'da gördüğünüz üzere bunun kompleksi 2 üzeri n'di. Şimdi dinamik programlamada şöyle tekniklerde kullanabiliyoruz. Bu yaptığımız şey, ilk önce top-down ile bottom-up'ın farkını söyleyeyim. Top-down'da daha büyük bir genel bir durumdan, mesela burada biz fn'i hesaplamak istiyoruz. Daha küçük problemlere bölmek. Aslında fn'i hesaplamak için fn-1 ve fn-2 kullanmak. Fn-1'i hesaplamak için fn-2 ve fn-3'ü kullanmak. Buna büyük genel durumdan daha küçük base case'e gidene kadar hesapla hesapla gittiğimiz duruma top down deniyor. Bu şekilde hesapladık. Ama bunun kompleksi 2 üzeri n'di. Aslında ama 2 üzeri n gereksiz oluyor. Neden? Şimdi şöyle göstereyim hemen. Bir tree çizelim. Fn'i hesaplamak için fn-1 ve fn-2'yi hesaplamamız lazım. Fn-1 hesaplamak için fn-2 ve fn-3'ü hesaplamamız lazım. Fn-2'yi hesaplamak için tekrar fn-3 ve fn-4'e ihtiyacımız var. Burada gördüğünüz üzere fn-3'ü ya da buradaki fn-2'yi birden fazla hesaplamamız gerekiyor. Ama aslında bu gereksiz. Niçin gereksiz? Çünkü aslında biz birinin cevabını hesapladıysak fn-2'nin cevabı, fn'in cevabı asla değişmeyecek. O yüzden bir kere hesapladığımızda aslında bu bizim için yeterli. Bir kere hesapladığımızda ne yapıyoruz o zaman? Bir kere hesapladığımızda diyelim ki top down Fibonacci n-1 ve n-2'nin toplamını hesapladık. Bunu memory'de bir elemanda tutuyoruz. Dizide bir elemanda. Bu şekilde cevabı direkt döndürmek yerine Fibonacci n'i hesapladığımızda ya da n-1, n-2 hiç fark etmez. Onun cevabını memory'de tutuyoruz. Bu yaptığımız işleme de memoization deniyor. Bu ne işimize yarıyor? Eğer visited array'i de şunu yarıyor. Eğer daha önce Fibonacci n'i hesapladım mı, verilen n için hesapladım mı hesaplamadım mı? O işe yarıyor. Daha önce hesaplandıysa eğer Bir daha hesaplamak yerine Fibonacci'yi bir daha hesaplamıyor, direkt hesaplanmış değeri döndürüyor. Şimdi örnek olarak hızlarının farkını karşılaştırmak amacıyla şöyle bir deney yapalım isterseniz. Bu gördüğünüz top-down Fibonacci ve memorization kullanarak cevabı memory'de tuttum. Eğer bir noktaya daha önceden geldiysem, bir Fibonacci'nin n'inci elemanı daha önceden hesapladıysam direkt hesaplamak yerine, yeniden hesaplamak yerine tekrar cevabı gönderdim. Şimdi böyle bir durumda diyelim ki Fibonacci 45'i hesaplamak istiyoruz. Şurayı tekrardan derleyeyim. Fibonacci n'i çok hızlı bir şekilde, hatta time'la birlikte yapalım. Çok hızlı bir şekilde top down'la hesaplamış olduk. Diyelim ki memorization yapmadık. Memorization yapmasaydık kod şöyle bir şey olacaktı. Eğer buradaki visited kontrolünü kaldırırsam memorization kontrolü de kalkmış oluyor aslında. Bir hesapladığım şeyi birden fazla tekrardan hesaplayacak. Şimdi de memorization'ı kaldırıp deneyelim bir de. Şu 13-15. Satırları kaldırmam yeterli. Memorization'ı kaldırdığımızda eğer bir Fibonacci'nin n'inci elemanı hesaplandıysa bir daha hesaplayacak. Çünkü hesaplanıp oluşu olmadığına bakmaksızın tekrardan Fibonacci'nin n-1'i ve n-2'sini çağırıyor. Bu durumda bakalım ne kadar sürecek. Eğer top down yaptığımızda çok hızlı bir şekilde yapmıştı. Ama gördüğünüz üzere şu an hala hesaplıyor. Şimdi bunun aslında beklediğimiz bir şeydi. Neden? Time complexity'lerini karşılaştıralım. Yani Fibonacci'nin time complexity'ni hesaplayınca yaklaşık 2 üzeri n diyebiliriz. Çünkü her durumda 2'ye dallanıyor Fibonacci'de. Ama top down ve memorization yaparsak, aslında ikisi de top down bu arada. Sadece birinde memorization var, diğerinde yok. Memorization yaparsak şu şekilde, eğer geldiğimiz yeri, hesapladığımız yeri birden fazla daha hesaplamazsak n'de hesaplayabiliyoruz. Çünkü şu şekilde düşünün. Kaç farklı Fibonacci n değeri hesaplamam gerekecek eninde sonunda Fibonacci n'i hesaplamak için? N tane Fibonacci değerini hesaplamam gerekecek. Onlar için kod bir defa çalışacak. Bu yüzden de ON time complexity. Memory'miz de aynı şekilde ON memory complexity oluyor. Gördüğünüz üzere bu arada Fibonacci 45'i hesaplamak için recursive hala çalışıyor. Bunu durduralım. Şimdi bir de bottom up'a bakalım. Bottom up'ta da şu şekilde çalışıyor Kodumuz şu şekilde mantığı. Genel durumdan küçük durumlara geçmek yerine küçük durumlardan inşa ede ede en büyük durumu hesaplayacağız. Yani bu durumda Fibonacci 1 ve 2'yi kullanarak, base case'lerimizi kullanarak Fibonacci n'e ulaşmaya çalışacağız. Buna da tabularization metodunu kullanacağız. Yani hesapladığımız her değeri yine memory'de bir tabloda tutacağız. Şu şekilde. Kareyi temizleyelim. Bu bizim tablomuz olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk başta base case olarak tablonun birinci ve ikinci elemanlarını dolduracağız. Bu Fibonacci dizimiz olsun. Fibonacci'nin üçüncüsünü hesaplamak için tablodaki zaten hesaplandığını bildiğimiz 1 ve 2 değerlerini kullanacağız. Buradan 2'yi oluşturacağız. 4'ü hesaplamak için zaten hesaplandığımızı bildiğimiz Fibonacci 2 ve Fibonacci 3 değerlerini kullanacağız. Bu şekilde giderek Fibonacci 7'ye ulaşacağız. Onda da şu şekilde kodlaması olurdu. Dikkat ettiyseniz bu sefer rekursif bir sisteme gerek yok. Dümdüz for kullanarak yapabiliriz. Tablodaki 1 ve 2'nin genius'lerin yerini doldurduk. Ondan sonra 3'ten n'e kadar bir for çektik. Fibonacci'nin bu tablodaki i'ninci eleman Fibonacci'nin i'ninci elemanı denk oluyor bu arada. Fibonacci'nin i'ninci elemanı Fibonacci'nin i-1 ile i-2. Elemanının toplamına eşit. Bunları da tablodaki değerleri kullanarak aldık. Yine time kompleksitemiz ON oldu. Çünkü tek bir n'lik bir forumuz var. Memory kompleksitemiz de ON oldu. Şimdi son olarak bununla çalıştığını görelim. Yine hızlı bir şekilde çalıştığını. İkisi de aynı cevabı verdi. Şimdi son olarak bottom up ile top down arasındaki birkaç farklılıktan bahsetmek istiyorum. Top down'da genellikle rekursif kullanıyoruz. Büyük durumdan küçük duruma gidiyoruz. Ve cevabı tutmak için de tuttuğumuz yönteme memorization deniyor. Hesapladığımız değerleri, hesapladığımız durumları bir memory'de tutuyoruz. Bottom up'ta ise base case'den çıkıp genel duruma kadar gitmemiz gerekiyor. Bunları bir tabloda kullanarak yapıyoruz. Base case'den başladık, genel duruma gidiyoruz. Hangisi daha avantajlı? İkisinin de time complexity aynı. Time complexity arasında bir fark yok. Ama recursive kullandığımız için constant da olsa birazcık daha yavaş çalışabiliyor kodumuz. O yüzden bottom up yöntemi birazcık daha hızlı olabiliyor.
Onun dışında memory limitlerine bakarsak şu an ikisi de, pardon, memory komplekslerine bakarsak ikisi de aynı. Ama aslında bazen bazı problemlerde, her problem için olmak zorunda değil ama bazı problemlerde bottom up yönteminde memory'den kısabiliyoruz. Nasıl? Mesela biz burada tablo tutmamıza aslında gerek yoktu. Sadece son iki elemanı tutsak yeterliydi. Nasıl çözerdik? Mesela tablo 1, 2 yerine A ve B değişkenlerini tutsak ya da temp 1 ve temp 2 değişkenlerini tutalım. Bunlar son iki elemanı tutsun. O zaman şu şekilde oluyor. Temp 1 sonun ikinci elemanı olsun tablodaki. Temp 2 de sondan birinci eleman olsun. Şu anki değeri hesaplamak için temp 1 artı temp 2 yapacağız. Temp 1 eşittir temp 2 artık. Çünkü bir kaydı. Temp 2 eşittir de current eleman. Bu şekilde yaparsak ve son elemanı döndürürsek Fibonacci'yi bottom up kullanarak ve O1 memory kompleksite hesaplamış olacağız. Yine aynı şekilde yaparsak 45 için ikisi de aynı değeri vermiş oldu. Videomuz bu kadar. Dinamik programlama ile ilgili birkaç video daha gelecek. Onları da izlemenizi kesinlikle öneririm. Çünkü dinamik programlama dediğim gibi bir algoritmadan ziyade farklı farklı soruların çözümü için farklı farklı teknikler görmeniz gerekebilir. Diğer videolarda görüşmek üzere.